Abi o zaman orta 2'deyiz sanırım. Evet, orta 2 olsa gerek. Yok, orta 3, orta 3'teyiz. Antalya'da Final Dergisi dershanesinin lise hazırlık dershane bölümündeyiz. Dershane de okul gibi bina yani, eşek gibi gerçekten. Ve böyle oranın neyse hakikaten bayağı yüksek falan geniş bir bina. O binada da işte sıkı yönetimdeyiz. En üst kattayız. Ve en ineklerin bulunduğu sınıftayız. Gerçekten böyle en ineklerin bulunduğu sınıftayız. Bir gün abi şey oldu. Böyle inek olsak da, daha doğrusu ben başarılıydım ama çoğu inekti. <clears throat> Ben inek olmadan başarılıydım. <coughs> Ego yazmalıyım chat'e. İnek insanlar olsa da çocuklar sonuçta. Ben de çocuğum ve ne yaptık abi? Dedim ki işte ben çok güzel uçak yaparım kağıttan.
Pipi suyu iç.
Ya, neyse kağıttan bir uçak yaptım, böyle attım. Nasıl süzülüyor var ya uçak böyle diye süzülüyor böyle. Ondan sonra Alper dedik. Alper de böyle gür sesli, uzun boylu, hani o yaşlarda böyle 1.90'ına falan gelmiş. Böyle kara tenli, böyle çekik gözlü, kara tenli ama çekik gözlü bir çocuk böyle, tam böyle bildiğin nasıl desem tam bir hunlu gibi böyle. Ya ben de yaparım ya falan yaptı böyle. Yaptı o da böyle. Atıyor falan, yarrak gibi oldu falan diyorum. İddiaya girdik. Ben dedim ki benim attığım uçak dedim daha uzağa gider. Senin attığın uçak yarrağımın başına gider dedim. Neyse ondan sonra Alper, ben, Volkan falan ve 5-6 arkadaş, hakikaten herkes en iyi uçağını falan yaptı. Pencereden bir kere attık ama benim burada Sniper Vadisi gibi ya pencereden bakınca. Orada da gerçekten pencereden bakınca böyle uzun bir yol var ve yüksek bir binadayız. Uzun bir yol var. Atınca hani gideceği en uç yere kadar görebiliyoruz. Ondan sonra abi Alper işte attı, ben de attım falan, benimki geçti falan. Ondan sonra böyle bir kere baktık, hakikaten o süzülmelerini oradan izlemek çok güzel. Abi yemin ediyorum 2 gün boyunca, bütün hafta sonu boyunca yüzlerce uçak yapıp attık. Bütün sokak böyle, bütün sokak uçaklarla doldu. Yani bu iyi bir bokmuş gibi anlatmıyorum size. Hakikaten yaptığımız büyük bir yarrak kafalılığı. Attık abi, bütün sokak böyle uçaklarla dolu. Yağmur yağdı bir de üstüne. İnsanlar basıp geçiyor falan böyle. Böyle yamışmış kağıttan böyle bütün yollar. Yarrak gibi ama böyle bir şerefsizlik yok yani. Yapılacak iş değil hani. Angutluk tamamıyla. Ve böyle çok inek sınıfı olduğumuz için hani dershanenin gözdesi falanız yani, anladın mı? Adamlar şey yapıyor falan bize böyle.
İlgi falan gösteriyorlar baya. Neyse. Ondan sonra <laughs> derse girdik. Tak, müdür girdi odaya. Dershanenin müdürü. Sınıfa girdi. Hocam dedi bir dakika dedi, ben gençlere dedi biraz dedi ödünç alacağım. Hoca dedi ne oldu falan. Bir olay var halledilmesi gereken. Daha önce de vukuatımız var. Yukarıdan arkadaşa kalem kutusu atarken birinin arabasının üstüne atmıştım ben. Arabanın üstü çöktü. Ya ufak bir böyle göçük oldu arabanın üstünde. Ama sınıf satmadı yani. Kimin olduğunu söylemedi kimse. Kimse kalkıp hocam Ahmet attı onu demedi. Sınıf sessiz kaldı falan böyle. Ondan sonra <laughs> neyse müdür geldi abi. İşte arkadaşlar bakın diyor. Arkadaşlar diyor. <laughs> Çocuklar diyor, arkadaşlar demiyor. Çocuklar diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya diyor. Bütün sokak kağıt olmuş diyor ben diyor. Esnaf bile şikayetçi diyor. Esnaf geldi diyor. Vipmap hocam subscribe olduğun için çok sağ ol. Aramıza hoş geldin. Eyvallah sağ ol. Esnaf bile şikayetçi yani kime nasıl ne diyeceğimi bilmiyorum diyor müdür. Yaptığınız iş değil. Bunların sorumlularını hemen söyleyin, disipline veriyorum. Ve disiplin şeyin de disiplinleri oluyor dershanede. Biz bir vardı en azından. Disipline vereceğim işte ailelerini çağıracağım falan filan dedi böyle. Ya, sınıflarını falan düşüreceğim dedi. Şimdi o orada en ineklerin olduğu sınıftaysan o büyük bir prestij zaten. Ve hepimiz bursluyduk zaten. Yani bedava okuyorduk falan. O yüzden atıp tutabiliyordu pezevenk bize. Neyse abi işte neyse işte kim yaptıysa söyleyin. Diğerlerini bağışlayacağım. Söylerseniz hepinizin başı belada dedi. Haydi dedim, şöyle sağa sola bakıyorum böyle hiç sevmediğim gerçekten böyle bizi satabilecek yaratıklar var. Diyorum ki ulan satarlar mı acaba? Acaba satarlar mı? Böyle düşünüyorum kendi kendime. Ne amına koyayım zaga zaga. O zaman baktım abi kimseden ses çıkmıyor. Allah Allah dedim lan yine satmıyorlar galiba falan. Sesimi duydum bana böyle geldi. Allah Allah dedim kimse satmayacak galiba falan. Tam o sırada abi kapı açıldı. Şimdi şöyle bir geyik de vardı. Uçakları yapıyoruz yapıyoruz tamam mı? Ben Alper'e diyorum ki Alper diyorum daha düzgün kağıtlara ihtiyacımız var. Amına koyayım defterden koparıp koparıp yapıyoruz. Havada adam gibi süzülemiyorlar falan diyorum. Alper de ya vallahi kuşa kağıt mı ne alsak ne yapsak falan diyor böyle. Abi tam o sırada işte müdür bu konuşmayı yaparken kapı açıldı. <laughs> İçeri Alper girdi. İçeriye Alper girdi abi. Elinde iki tane Final dergisi dershanesinin tanıtım kitapçığı. Böyle kaldırmış kitapçıkları da böyle bak kolları böyle havada böyle şeklinde girdi. Bunlar da uçak yapar mı lan diye.
Müdür de orada. Kim yaptı falan diyor böyle, millet kızarmış sağa sola falan bakıyor. Müdür böyle hiç tepki yok direkt. Alper bir anda stun yemiş gibi durdu. Müdür böyle kulağından kavradığı gibi, Alper uzun tabi, böyle kavruyor adam kulağı. Böyle kulağından kavradığı gibi aldı müdür odasına götürdü Alper'i. Hepimizin velisini de çağırdılar tabii ki.